Selamlar arkadaşlar, Stardew'un yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Umuyorum ki sevileceğiniz bir bölüm olur. O halde herkese iyi seyirler. Evet, şöyle bir soslar kraliçesine bakalım. Tamam. Tamam. Evet, bugün havamız yağmurlu. Bu bizim için çok iyi. Bu arada bir önceki bölümde balık tutarken oltamıza değerli bir şey dokundu. Bunu bir önceki bölümde kesinlikle satacağımı söylemiştim. Pek emin değilim. Neden emin değilim? Fiyatı belki bizim için düşük olabilir. Belki yüksek olabilir. Bilmiyorum ama satıp satmamak ile pek bir kararlı değilim. Bunu satacağımı söylediğim için satacağım arkadaşlar. Normalde satmak yerine paramız bittiğinde satmamız daha iyi olur. Ama satmayı tercih ediyorum ben. Bunu satalım. Bir sonraki günde bakalım değerinin ne kadar olduğuna şahit olalım. Şimdi bu bölümde havamız çok yağmurlu. Balık tutabiliriz veya başka bir şey yapabiliriz ama ne yapalım bilmiyorum. Her neyse. Bu bölümde ne yapacağımızı pek bilmiyorum arkadaşlar. O halde şöyle bir baltamızı. Bunu şimdilik akşam olduğunda kutuya koyacağım ve kutudan satmış olacağım. Tamam. Şimdi şöyle bir görev kısmımıza bakalım. Bunun için bizim daha çok bazı şeylere ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Şimdi ilk olarak bak ne ya? O evet. İlk olarak yine enerjimizi boşuna harcamaktansa birazcık tohumlar için şuradaki ağaçların hepsini buradan kopartalım. Bu arada arkadaşlar lütfen Stardew içeriklerini veya kanalımda olacak herhangi bir içerikleri kesinlikle hepsini desteklemeyi unutmayın. Yani söyledim ki en azından izlemiyorsanız bir beğeni paylaşmanız beni mutlu etmiş oluyor arkadaşlar. Yani umuyorum ki Stardew ilerleyen seriler, yani ilerleyen bölümlerde izlenmeye daha çok yönelir arkadaşlar. Gerçekten ne kadar çok fazla Stardew veya herhangi bir oyun videosu izlendiğinde beni mutlu ediyor gerçekten. Yani mutlu olduğumda da gerçekten video yapıp yapmamak diye bir düşüncem olmuyor. Hemen video yapmaya sarılıyorum yani, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Yani umuyorum ki Stardew videolarını seversiniz ve kanalımda uzun bir seri olacak kadar desteklemeniz yani olsun. <laughs> Cümle bulamadım.
Tekrardan ağaçlarımızı kopartmaya devam ediyorum. Arkadaşlar lütfen daha sık Stardew için kanalımı iyi bir şekilde desteklemeyi kesinlikle unutmayın. Yorumunuzu paylaşmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olmadıysanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Söylediğim gibi videoları düzenli olacak bir şekilde paylaşmaya çaba gösteriyorum. Bazenleri tabii ki uygun olmuyor. Yani internet sorunu oluyor. Bazenleri elektrik sorunları olabiliyor. Bunlardan dolayı videoları paylaşma süresi gecikebiliyor. Bunlar tabii klasik sorunlar olduğu için pek bir aldırış yapmamak gerek. Yani işte söylediğim gibi kesinlikle düzenli bir şekilde kanalımı geliştirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Sizlerin de yardımı sayesinde umuyorum ki beğeni sayıları yüksek olacak ve izlenim sayıları yüksek olacak arkadaşlar. Olabildiğince sık video paylaşmayı, düzenli video paylaşmayı çalışacağım, çaba göstereceğim. Her neyse, şimdi enerjimiz bitti değil mi? Çapamıza, tırpanımıza ihtiyacımız yok. Şöyle çapayı alabiliriz. Kazmamızı buraya koyalım. Balık tutma gibi bir düşünce oldu şimdi. Şimdi havucumuzu midemize götürelim. Oh. Şimdi bir Robin'e doğru yürüyelim. Belki inşa edebileceğimiz bir şey açılmış olabilir. Veya geliştirmemiz mümkün olan bazı şeyleri geliştirebiliriz. Bugün başkanın doğum günü. Ben başkana iyi bir hediye vermek isterim. Şimdi çiftlik yapısı diyor. Odun ve taşa ihtiyaçlıyız. Bizim 2000 tane daha paraya ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Tamam, ilerleyen bölümlerde evimizi, her şeyi geliştireceğiz. Şimdi ben bir salona doğru ilerlemek istiyorum. Salonda başkanın sevdiği bir şeyler olabilir. Şimdi burası halk evi mi? Evet, burası halk evi. Henüz tamamlamadığımız için bundan dolayı kapalı, yıkık falan gözüküyor. Şuradan bir saniye. Başka, evet, doğum günü. Lewis başkanın doğum günü. Şimdi buraya gerek yok. Dediğim gibi salona doğru ilerleyelim. Başkana en azından iyi bir hediye vermek iyi olur. Yani herkesin doğum gününde bir hediye vermeyi deneyeceğim arkadaşlar. Dondurma verelim ya. Paramız da bitti ama dondurma hediye edelim. Şimdi başkan ya evinde veya başka bir yerde, bir bakalım. Evet, Başkan Lewis.
Evet, Başkan Lewis evindeymiş. 20 yılı aşkın süredir Pelikan kasabasının başkanıyım. Tebrikler başkan. Şimdi sana dondurma vereceğim. Ne kadar seviyorsun bilmiyorum yani ama. Evet. Beğendiğini düşünüyorum. Evet, zaten çok beğendiğini bize söyledi. Evet, şimdilik ne yapalım ne yapalım bilmiyorum. Şöyle çöpleri bir... Aa, bunu boş ver ya. Bunu at çöpe. Şimdilik ben yine bir balık tutacağım arkadaşlar. Belki balık tuttum kısımları keserim. Şöyle yapalım. Bunların içerisinden fayda sağlayacak her şey bulunur. Willy amcamızın balıkçı kısmına geçelim. Oh. Bak bunlar aynen. Tamam bunlara şey yapacağız. Evimizi bayağı bir geliştirdiğimizde yapacağız. Şimdi arkadaşlar tekrardan bir balık tutmaya başlayalım. Saat 8'e kadar bir balık tutarım herhalde. Evet, balığımızı tutalım. <laughs> Bu ne ya? Dur ya, ben bunları bir ayardan düzelteyim ya. Kocaman ne? Ya yapma şunu hadi. <laughs> Bu ne ya? Kocaman. Bir saniye arkadaşlar. Ayarlardan bir şeyler yapmayı denedim arkadaşlar. Belki düzelmiştir. Şimdi balık tuttuğumuzda bakacağız. Düzeldi mi düzelmedi mi? <laughs> Nasıl bir şeydi ya? Koskocaman balık tutma neydi ya? Her neyse. Tekrardan balıklarımızı tutalım. Paramızı kazanalım. Sonrasında bir sürü... Yok, düzelmedi. Tamam, tuttuk bunu. Tekrardan balık tutalım arkadaşlar. Bu arada bu balığı boş ver. Şöyle yap. Bir saniye. Burada. Heh, tamam. İyi. Az bir şey enerji. Bu arada paramızı da hep tohumlar için harcayacak değiliz. Birazcık da kendimiz için enerji toplayıp daha fazla balık tutalım yani. Böyle düşünüyorum. Ah, hadi bakalım. Hop, hop. Arkadaşlar ben balık tutmaya devam edeyim. Siz balık tutulan kısma kadar izlemiş olun. Hadi bakalım. Balıkları tuttum arkadaşlar. Şimdi eve doğru yola koyuluyorum. Çok fazla olmasa ama yine oldukça fazla bir balık tutmuş gibiyim. Şimdi şey yapacaktık, doğru. Elmasımızı satacaktık. Bir önceki bölümde söylediğim gibi. Şimdi arkadaşlar gerçekten söylediğim gibi paramız bittiğinde satsak daha iyi olur. Ama bilmiyorum. Satacağım dediğim için satmak daha iyi olur. Şimdi tuttuğumuz birkaç balığı şuraya doğru koyalım.
Bunları böyle koydum. Şimdi şuradan hemen tohumumuz hiç yok mu ya? Aynen, tohumumuz bitmiş. Şimdi elması satalım. Evet, şimdiki yatağımıza doğru ilerleyip günümüzü kaydedelim. Seviye 2 toplayıcılık, balta uzmanlığı. Seviye 3 balıkçılık. Tamamdır. Evet. Yine oldukça iyi arkadaşlar. Evet. İlkbahar mevsiminin güpgüneşli bir yeni günü arkadaşlar. Bahsedelim biraz. Tamam, bunları zaten biliyorum. Evet. Yeni bir mektubumuz. Tamam. Tamam Will amca. Ben Robin çiftliğinde etrafı dağılmış bir sürü taş olduğunu biliyorum. Bunlar fazla geliyorsa taşları alıp senin için bir kuyu kurabilirim. Kuyuları çiftliğin her yerinde kurup sulama kabını doldurmak için kullanabilirsin. Hazır olduğunda dükkanıma 75 taş ve 1000 altın ile gel Robin. Sevgili çiftçi Isaac, tanıştığımız zaman büyük babanın barakasıyla dalga geçtiğim için <laughs> özür dilerim. Aslında çok hoş bir yermiş. Yine de bir gün daha fazla alana ihtiyacın olabilir. O noktada sana yardım edebilirim. Bana ham madde getirip işçilik tutarının ödediği takdirde evini geliştirebilirim. Harika sayfa. İlk olarak mutfak eklemeni öneririm. Mutfakla öğrendiğin tarifleri yapabilirsin. Her neyse, umarım Yıldız Çiğ Vadisi'nde evinde gibi hissetmeye başlamışsındır Robin. Evet, şimdiki Pierre'den birkaç tane daha tohum almamızın vakti bu. Bakalım. Şimdi topladığımız havuçları hemen sandığımıza koyalım. Hemen tamam, daha vaktimiz çok. Tekrardan enerjimizin çok yıpranmayacağı kadar tamamdır. Şimdi şu kısmı birazcık tamamdır. Bir saniye konuşacağım. Bu kısmı ilk olarak büyük ağaçları keselim. Sonrasında Pierre bakkalını açtığında birazcık daha havuç tohumu satın alalım. Ne kadar çok fazla tohum yetiştirmek, o kadar fazla para. Şöyle yapalım. Şunları şöyle. Sulama kabına ihtiyaçlı olacağım. Sonrasında baltayı buraya, tırpanı buraya, kazmayı buraya. Şimdiki Pierre'in bakkalında görüşmek üzere arkadaşlar. Tamamdır. Neymiş burası? Pierre'in bakkalına doğru ilerlerken böyle bir selam. Selamlar başkan.
Ne kadar da göze batıyor. İlerleyen bölümlerde halk evini de tamamlayacağım başkan. Burası Pelikan kasabası halk evi ya da ondan geriye ne kaldıysa işte. Merak etme başkan. Eskiden kasabanın eğlence ve toplanma merkeziydi. Bir de şimdiki haline bak, utanç verici. Bugünlerde gençlik televizyonun önünde oturup toplumla ilişki kurmaktan kaçınıyor. Bakar mısın, yaşlı dayılar gibi konuşuyorum. Gelecek paranın Pelikan kasabasına faydası dokunabilir. Yine de burayı satmama engel olan bir şey. Sanırım yaşlandıkça geçmişte kalan şeylere iyice bağlanıyorum. Gel içeri girelim. Sanırım Vincent ve Jess burada oyun oynuyormuş. Burası hatırladığımdan daha harap halde. Aha, ney bu ya? Ne? Sorun nedir? İyi misin? Sanki orada bir şey hareket etti gibi Başkan Lewis. He. Bir şey mi gördün? Burası kesin farelerle doludur. Yok bak, çok farklı bir şey bu. Bir beliriyor bir kayboluyor. Başka bir şey bu. Şimdi beni endişelendiriyorsun Isaac. Sorun değil Lewis. Sakin ol. Sanırım eve gideceğim. Acıkmaya başladım. Şimdi bir şey diyecek herhalde. Bundan sonra burayı açık tutacağım. Belki fazladan zaman olursa o fareleri yakalamaya yardım edersin. Tamamdır Başkan Lewis. Her şey için yardımcı olacağım. Garip. Daha sonra buraya dönüp dikkatlice incelemem gerekecek. Şimdilik Pierre'in bakkalında gelmiş bulunuyorum. Şimdilik taze ekmeğin yanında götürmek için yok yok. Şimdilik her şeyi kabul etmeyelim ki zorlamayalım. Şimdilik 1000 TL para daha bulduğumuz şekilde şey yapabiliyoruz. Ama bir sürü yaban tohumu alalım. Yaban havucu tohumu alalım. Tamamdır. Şimdiki tohumlarımızı ekmeye başlayalım. Bunlar bize çok fazla para kazandırıyor. Kesinlikle çok fazla para kazandırıyor. İlkbahar mevsimi bitmeden ne kadar toplayabiliyorsak veya ne kadar yetiştirebiliyorsak o kadar yetiştirmemiz gerekecek.
Bakalım ilerleyen bölümlerde nasıl bir tohumlar kullanıma sunulacak. Birazcık daha satın aldığımız tohumları ekelim. Sonrasında günü bitirmek gibi düşünceliyim. Evet. Çok fazla şey yapmayalım. Sularken enerjimiz yorulmasın. Şu enerji gerçekten düşük olduğu için normalde bir günümüzü böyle uzun bir şekilde geçirmemiz gerekiyor. Neden? Çünkü balık tutacaksın, yeni tohumlar satın alacaksın, bunları tarlaya ekeceksin. Sonrasında bilmiyorum. Enerjimiz biraz daha fazla olsa daha iyi olacak ya gerçekten. Robin'in yazdığı mektupta kuyu herhalde inşa edebiliyordu. Onu bir diğer bölümde, aynen diğer bölümde buna bir bakalım. Enerjimiz hiç yok. Zaten bir tane tohumumuz kullanılabilir. Bunu da şuraya hop yaptım. Yetecek mi enerjiye? Evet. Hop enerji. Şöyle yapalım. Şu diğer tohumları sulamayı kesinlikle ben unuttum. Şöyle yaban havucumuzu hemen midemize götürelim. Bu kadar enerji yetebilecek herhalde. Herhalde bir sonraki gün buradaki yaban havuçlarımız büyüyecek. Bunları toparlayacağız. Sonrasında yine Pierre'in bakkalına doğru yönelteceğiz kendimizi. Bu arada oyunun müzik sesi gerçekten çok düşük. Umuyorum ki video içerisinde de kötü değildir. Sulanmayan tohumlar tamam. Şimdi arkadaşlar enerji hiç yok. Şöyle yapayım o halde. He. Tamam. Halk evine bir doğru ilerleyelim o halde. Tamam. Şimdi şuradan bir başlayalım o halde. Halk evi gerçekten ürpertici bir kısım ya. Bu ne ya böyle? Büyücülük bir durum herhalde burası. Burada peki? Burada bir şey yok. Peki şu kısımlarda bir şeyler olacak mı acaba? Şurası... Burası nasıl bir yer acaba? Şöyle bir bakalım. Burada başka bir şey. Tamam herhalde. Halk evini inceledik.
Selam, çalışmaya ara mı verdin? Birazcık. Selam çiftçiye. Ne kadar düz bir konuşum bu. Aha. Tamam, seninle de konuşalım. Vay vay vay. <laughs> Ulan ya. Aha. <laughs> Gerçekten çok tatlılar ya. Ne zaman teknik bir sorunla karşılaşsam yürüyüşe çıkarım. Selam. Hepsi çok düz konuşuyor yani. Tabii yepyeni bir çiftçiyim sonuçta. Aha, Lia ile de konuşalım evimize doğru. Ağaçlar bir gün güzel görünmüyorlar mı? Neden çiftçi oldum? Çok para kazanmak istemiyorum. Hayır, çok para kazanmak istemiyorum. Bundan değil. Şehirde yaşamaktan daha gerçek olduğu için büyük babamın ayak izlerinden gitmek için eski hayatımı geride bırakmak istedim. Büyük babamızın ayak izlerinden gitmek için. Heh, tamam diyeceğim. Arkadaşlar bugünlük Stardew Valley bu kadardı. Umuyorum ki hepiniz sevmişsinizdir. İyi bir bölüm olmuştur. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Yeni videolar ve serilerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Lütfen desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.